Lütfen bize Ezgiler Ezgisi kitabı ile ilgili bilgi veriniz. Çok teşekkürler.
Ezgiler Ezgisi kitabı bazen Ezgiler bazen de Neşideler ya da Neşideler Neşidesi adıyla anılan bir kitaptır. Bu kitap, kutsal yazılar içinde sevgiyi ve aşkı en saf haliyle dile getirir. Bu kitap, hem insan sevgisini hem de Tanrı ile halkı arasındaki sevgiyi anlatır. Bu kitabı da 3 bölümde inceleyebiliriz. Şimdi size bu bölümleri kısaca anlatayım. Birinci bölüm olarak gelin ve damat ile tanışırız. Bu kitap boyunca bir gelin ve damat birbirine seslenir. Kitap birbirlerine söyledikleri tutkulu sevgi sözleriyle doludur. İkinci olarak sevginin güzelliğini okuruz. Sevgi güçlüdür, ölüm kadar güçlü. Sevgi fedakarlık, sadakat ve bağlılık gerektirir. Üçüncü olarak sevginin ruhsal anlamı açıklanır. Yahudi ve Hristiyan geleneğinde neşide, Tanrı'nın halkına olan sevgisinin sembolü olarak yorumlanır. Mesih'in kilisesine olan sevgisini de işaret eder. Kısaca Ezgiler kitabının başlıklarını bu şekilde özetleyebilirim. Sorunuz var mı?
Evet, benim burada iki sorum olacak. Ezgiler kitabının bizlere verdiği ana mesaj nedir? Kapatmadan önce dinleyenlerimize son bir mesajınız var mı? Çok teşekkür ederim.
Tabii ki, hemen bundan da bahsedeyim. Neşide kitabı bize şunları öğretir. 1. Sevgi Tanrı'nın armağanıdır. 2. Gerçek sevgi sadık ve kalıcıdır. 3. Sevgi, Tanrı ile halkı arasındaki bağı yansıtır. Neşide, sevginin gücünü yüceltir. Son olarak şunu da önemle belirtmeliyim. Değerli kardeşim, burada sizlere Neşide yani Ezgi kitabını 3 çok kısa bölümde bir okuma rehberi olarak tanıtmaya çalıştım. Sizler bu ezgilerin nasıl kalplere işlediğini daha iyi anlamak için muhakkak bu kitabı okuyunuz. Esen kalın.
Bu değerli bilgiler ve kitap hakkındaki rehber bölümler için çok teşekkürler. Şimdi bu kitabı çok daha bilinçli şekilde okuyacağım. Değerli kardeşim, lütfen daha fazla kişinin bu değerli bilgileri edinebilmesi için yayınımızı paylaşıp ve beğenmenizi dileriz. Esen kalın.